Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Güneş enerji sistemlerini yaklaşık 4 sene önce kampüse kurmuştuk. 5 milyon 200 bin lira maliyetle kurmuştuk o zaman için. Bugüne kadar kazandığımız miktarı söyleyecek olursam 8,5 milyonu geçti. Yani kendisini çoktan amorti etti ve kâra geçmiş durumda yaptığımız maliyet güneş enerjisi panelleri. 1 megawatt bir güce sahip bizim güneş enerjisi panellerimiz. Bu yılın birçok ayında kendi enerjimizin tamamına yakını kendimiz üretiyoruz. Özellikle yaz aylarında. Kış tabii oldukça düşüyor ısıtma giderlerinden dolayı. Yaklaşık 4000 tane panel var. Biz binalarımızı Karabük'ü biliyorsunuz hep engebeli araziler. O yüzden binalarımızı yan yüzeylerine ve damlarını, çatılarını güneş panelleriyle donatarak bu gücü değerlendirdik. Tabii bu sayede YÖK'ün sürdürülebilir enerji verimliliği, iklim değişikliğine yönelik olarak bir imza töreninde de yer aldık. 10 üniversiteden birisi olduk biz Karabük Üniversitesi olarak. Bu da bize gurur verici bir tablo. Karabük gibi bir yerde, Karadeniz bölgesinde yer alan bir yerde örnek gösterilmek, Türkiye'de örnek bir üniversite olarak bir toplantıya çağrılmak bizim için gerçekten gurur verici bir şeydi. Amacımız bunu biraz daha genişletmek. Sadece burada takılı kalmak istemiyoruz. Dedim ya, Karabük'te böyle engebeli arazileriniz var. Böyle güneşin yönüne göre sizin bunu döşeyebileceğiniz bir alanınız, hele hele size ait bir alanınız olmaması.
Bu noktada binalarda da zaten hem ön cephe hem çatılar farklı açılar çünkü baktığınız zaman.
<laughs> Evet. Şimdi yeni projemiz otoparkların üzerine arkadaşlara talimat verdim, çalışıyoruz. Otoparkların üzerine kapalı hale getirip onların üzerinde güneş panelleriyle donatmak. Belki bu işi bütçemiz sınırlı kalırsa yap işlet devret modeliyle de yapabiliriz. Böyle bir yaklaşımımız da var. Hangisi bizim için daha karlı ve daha hızlı olabilecekse o yönde evrilmeyi planlıyoruz. Rektörlüğün hemen yanındaki otopark yaptırırken yine onu da 4 sene önce yaptırmıştık. Oraya elektrikli araçların şarj istasyonlarını da biz daha o zaman planlayıp koymuştuk. Çünkü geleceğin elektrikli araçlara yönelik olacağını tahmin etmiştik. Bu yönden de kampüs olarak biz elektrikli araçlara hazır haldeyiz.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.